Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bakın buradayım. Bakın. Bir durun ya. Beni görüyor musunuz? Bir dakika. Büyüt, büyütme yapamıyor mu? Arkadaşlar. Heh dur ya. Durun.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum abi. Ya kardeşim bak kusura bakma, seni de böyle kandırmış gibi olduk ama. Kandıramamışım kanka, böyle kandırmayacağım kurban.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün öyle bir şey göstereceğim ki size inanamayacaksınız. Durun bir ya. Şu ekranı büyüte büyütemiyorum ki. Gıcık etti. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çevireyim uğraşayım. Bugün eğer bir like atarsanız bir birazcık yani bayağı like atarsanız eğer, tamam mı? Like atarsanız bugün arkadaşlar bu drone'u görüyorsunuz mu? Bunu uçuracağız. Like atarsanız bir üç like falan atarsanız hemen bunu bak. Hemen geliyor bunun videosu. Bakın. Bakın. Hazırlayayım size. Bekleyin bir iki dakika. iki dakika bekleyin burada.
Teşekkürler. Görüşürüz. Merak etme canım. Artık evde iş konuşacak olur mu? Ayrıca şu arka adını bir daha burada
Geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Beni görüyorsunuz mu arkadaşlar? Selamünaleyküm. Şimdi pilini takıyoruz. Görüyoruz şu an. Pilini takıyoruz şöyle. Arkadaşlar gıcık ediyor benim pil takma işleri. Uğraştırıyor adamları ya. Baksana. Oğlum bir dur lan, bir dur anan. Bir dur ya, gir. Heh hele girdi. Bir dur. Heh tamamdır. Pilisini şarja koymuştum. Şarjı yoktu. Heh koydum. Bakın arkadaşlar.
Ben size şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bekleyin. Ben şunun kumandasını alayım. Kumanda heh, burada. Evet. Şöyle. Şu düğmesine basıyoruz. Açtım. Görüyorsunuz. Bir dur lan anam. Ya of. Beni uğraştıracak bu arkadaşlar. Bakın. Şuna basıyoruz. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Nasıl? Onani. Nasıl arkadaşlar? Hepinize hepinize diyor. üç like atın, bunun videosu gelsin. Hepinize diyorum. üç like atın, bunun videosu gelsin. Yes baby. Bunun videosu bunun videosunu istiyorsanız üç like at. Yapıştırın. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.